Bak Aziz yapma. Bağırma. Bağırma lütfen. Bağırma. Bağırma bak düşür. Ablayı düşüreceksin. Bak. Aziz, Aziz Bey. Aziz Bey bakın. Aziz Bey. Aziz Bey lütfen böyle bir şey yapmayın. Bakın. Lütfen böyle bir şey yapmayın. Yaptığınız şey çok yanlış. Lütfen doğru düzgün sürün. Bakın lütfen, lütfen doğru düzgün sürün.
Sürüyorum.
Bakın. İ B B'ye gönderirim bu videoyu. Lütfen yavaş durun. Bak, herkesin rahatlığını bozuyorsunuz. Herkesin rahatlığını bozuyorsunuz. Alkol mü? Alkol mü içtiniz siz? Bakın. Arkadaşlar. Bu deli oldu. Arkadaşlar. Anne adımı nereden biliyorsunuz siz? Adımı nereden biliyorsunuz? Bak.
Anne.
Kendi şeyini kırıyor.
Çok rahatsız ediyor. Doğru düzgün bir şey yapamıyorum istediğim
As. Arkadaşlar annesi söylüyor beni. Aa.